Merhabalar. Haydi şimdi bir sudoku sorusu çözelim. Sudoku'da satırlarda, sütunlarda ve bölgede rakamlardan sadece birer tane bulunur. Bu altı çarpı altılık bir sudoku. Bir satırda bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarından sadece bir tane, sütunda da aynı şekilde, bölgede de aynı şekilde olması gerekir. Şimdi şöyle bir kural verelim. altı çarpı altılık bir sudokuda çaprazlama bölgelerde, yani bu bölgeyle bu bölgedeki rakamlar her zaman birbirinin aynısıdır. Örneğin iki, üç ve beş burada varsa burada da iki, üç, beş olmak zorundadır ama sırası önemli değildir. üç, iki, beş de olabilir. üç, beş, iki de olabilir. beş, üç, iki de olabilir. beş, iki, üç de olabilir. Her türlü olabilir. Önemli olan sadece aynı rakamlardan oluşmasıdır. Şimdi bir sudoku sorusu çözerken bu çaprazlama kuralına dikkat etmek, satır, sütun, satır, sütun ve bölgelere dikkat etmek önemlidir. Şimdi bakalım. Burada çaprazlama baktığımızda altı, altıyı şu an yerleştiremiyoruz. iki ve beş. Bakın burada beş varsa burada beş olmak zorunda. beş burada olamaz. Bu sütunun beşi var. beş burada olamaz. Sütunun beşi var. O halde beş buraya gelmek zorunda. iki burada olamaz. Bu sütunun ikisi var. iki burada olmak zorunda. Devam edelim. beş, dört, dört, üç. Çaprazlama kuralını öğrendik. O halde burası üç, burası beş olmak zorundadır. Devam ediyoruz. iki ve beş. iki ve beş burada nerede olmak zorundadır? Burada olamaz. Sütunda beş var. Burada olamaz. Sütunda beş var. Burada olmak zorundadır. Aynı kuralda iki burada olmak zorundadır. Devam edelim. Çaprazlama kuralından yapabildiğimiz başka bir şey şu an e, yok. Peki bölge, satır, sütunlara baktığımızda şu sütuna baktım. Hangi rakamlar eksik? bir ve dört eksik. Şimdi dört buraya gelemez. Bu bölgenin dördü var. Hatta bu satırın da dördü var. O halde dört buraya gelmek zorunda, bir buraya gelmek zorundadır. Devam edelim. Burada hangi rakamlar eksik? iki ve altı. iki buraya gelemez. iki buraya gelmek zorundadır. altı buraya gelmek zorundadır. Bakalım buranın ikisi. Yani bu bölgenin ikisi. Burada olamaz, burada olamaz, burada. bir burada olamaz, burada. altı buraya yerleştirelim. Devam edelim. Yine sütundan gidelim. Şuradaki sütundan gidelim bu sefer. bir, iki, üç ve dört rakamları eksik. üç ve dört rakamları buraya dört gelemez. Neden? Bu satırın dördü var. Buraya üç gelmek zorunda, buraya dört gelmek zorundadır.
Burada hangi rakamlar eksik kaldı peki? Ee, üç, dört ve altı. dört buraya gelemez. Bu sütunun dördü var. dört buraya, altı buraya gelmek zorundadır. iki, beş buraya çaprazlama kuralından üç geldi. Burada bir ve dört, dört var. bir ve altı kaldı. bir ve altı bu şekilde yerleşti. Sütunlara bakalım. Buraya bir kaldı. Buraya bir kaldıysa çaprazlamadan burası bir oldu. Burada ne eksik kaldı? üç eksik. Burada üç olduğuna göre üç buraya geldi. altı eksik. altı da buraya geldi. Çaprazlama kuralından hemen altı, bir, dört. dördü buraya yerleştirdim. üç, iki, beş. üçü buraya yerleştirdim. Şimdi buraya üç yazmadan sütundan da üçü bulabilirdik ama benim her zaman şu çaprazlama kuralı daha kolayıma geliyor. Direkt üçü yerleştiriyorum. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi ise bu soruya bakalım. Çaprazlama kuralından buraya üçü, buraya dördü yerleştirdim. Satır, sütun ve bölgelere de bakabiliriz demiştik. Bu bölgenin biri burada olamaz, burada olamaz. Biri buraya yerleştirdim. Bu bölgede beş var, beş var, beş var. Devam edelim. Birini yerleştiremiyoruz. Bu bölgede beş ve altı eksik kaldı. Şu an yerleştiremiyoruz. dördü şu şekilde yerleştirdim. altı, beş ve altı kalmıştı. E, altı bunlardan birinde olmak zorunda o halde. altı burada olduğuna göre burada olamaz. altı buraya, bir buraya yerleşti. Burada da iki kaldı. Peki bu sütunda hangi sayılar eksik kaldı? iki ve dört. dört buraya gelemez. Bu satırın dördü var. iki buraya, dört buraya geldi. iki buraya gelemez. iki buraya kaldı. beş ve altı. beş ve altı burada olmak zorunda. Ama yerleştiremiyorum şu an. Buraya o halde ne kalır? üç kalır. Bu üçü satırdan da bulabiliriz. Dediğim gibi beş ve altı burada olduğuna göre bu bölgenin üçü eksik. Buradan da bulabiliriz. üçü buraya yerleştirdim. Peki sütuna baktım. Bu bölgede, bu sütunda ne eksik? beş ve altı eksik yine. beş burada olamaz. O halde buraya altı, buraya beş geldi. Buraya da altıyı yerleştirdim direkt. Devam edelim. bir yerleştiremiyorum. dört, hemen dördü çaprazlama mantığıyla buraya yerleştirdim. beş, ikisinden birine dursun. Bakalım dört var, dört var, dört var, üç var. Bu bölgenin üçü buraya gelemez. Bunların ikisinden birine gelecek. Şu ortaya yazalım.
bir, iki, beş. beş buraya gelemez. Şimdi şuradan baktığımda çaprazlama mantığından bakalım hemen. beş ve altıyı artık buraya yerleştirebilirim. beş buraya, altı buraya yerleşir. O halde bu sütunda, sütundan baktığımda burada ikinin eksik kaldığını görürüm. iki eksik. Burada bölge olarak baktığımda üç ve beş eksik. O halde beş yukarıya, üç aşağıya geldi. Burada e, dört var. üç ve altı eksik. üç buraya, altı buraya yerleşti. beş var, bir ve iki eksik. iki buraya, bir buraya yerleşti. iki var, üç ve bir eksik. bir buraya, üç buraya yerleşti. Bu şekilde bu sorumuzu da çözebiliyoruz. Şimdi öğrendiğimiz kurallarla bu soruya bakalım. İlk başta çaprazlama mantığından dördü yerleştirelim. dört buraya gelmek zorundadır. Burada altı varsa altıyı buraya yerleştiririm. iki, iki, tamam. üç yerleştiremiyorum. dördü yerleştiremiyorum. üçü burada yerleştiremiyorum. altıyı buraya yerleştirebilirim. biri yerleştiremem. beşi yerleştiremem şu anlık. Şimdi bölgeden gidelim. Bu bölgenin altısı burada olmak zorundadır. Devam edelim. Bu bölgenin altısı burada olamaz, burada olamaz, burada olmak zorundadır. Bu sütuna baktığımızda sütunda hangi sayılar eksik? bir ve üç eksik. bir ve üç peki nasıl yerleştirebiliriz? Bu satırda üç olduğuna göre üç buraya, bir buraya yerleştirelim. Peki burada hangi rakamlar kaldı? Bu bölgenin eksik olan rakamları iki ve beştir. iki ve beşi şu an yerleştiremiyoruz ama şu şekilde yazalım. Şimdi bu bölgede, şu bölgede iki burada olamaz. Çünkü iki ya burada ya burada. Sonuçta bu sütunda iki var. Burası zaten kapalı. O halde iki burada olmak zorundadır. Buradaki ikiyi yerleştirdim. beş var. O zaman buraya üç kaldı. O zaman eksik olan rakam dört de buraya yerleştiririz. Hemen şurada iki ve beş varsa burada bu sütunda ne eksik kaldı? bir. birimizi yerleştirdik. üç, beş ve iki var. beş ve ikiyi buraya yerleştirebiliyor muyuz şu an? Hayır. altı burada var. dört ve biri buraya yerleştirebilir miyiz? Evet. dört buraya, bir buraya yerleşir. Devam edelim. Şu sütundan devam edelim. Bakalım. bir var. Hangi sayılar eksik? iki ve beş. iki burada olduğu için iki buraya, beş buraya. iki, üç ne eksik? beş. Devam edelim buradan. Hangi rakamlar eksik? bir ve beş. bir buraya, beş buraya. beş burayaysa buradaki beş buraya yerleşir. Burada hangi rakam eksik kaldı? iki. Zaten burada da yazmışız. iki buraya. iki buraya olduğuna göre çaprazlamadan iki buraya. Burada da dört buraya yerleşti. Peki burada hangi rakamlar eksik kaldı?
üç ve beş. üç ve beş buraya nasıl yerleşir? üç buraya, beş buraya. O halde üç buraya, bir buraya yerleşti. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Peki çaprazlama kuralından bahsetmiştik. beş, iki, bir, bir, iki, beş. Bu her zaman şu şekilde oluyor. Burasıyla burası aynı rakamlardan oluşmalı. Aynı şekilde şurasıyla burası aynı rakamlardan oluşmalı. Yani biz buray ve burası için aynı rakamlardan oluşması gerekir diyemeyiz. Bizim taktiğimizde burası ve burası vardır. Şimdi dokuz çarpı dokuzluk bir sudoku çözelim. Yine Sudoku'da satır, sütun ve bölgelere bakarak hareket edeceğiz. Bu bölgenin sekizi burada olamaz, burada olamaz, burada, buraya yerleştirilmelidir. Devam edelim. Bu bölgede sekiz var, sekiz var, sekiz var, dört var, dört var, dört yok. dört buraya gelemez, buraya gelemez. dördü ben direkt buraya yerleştirdim. Bu bölgenin dördü yok. Buraya gelemez, buraya, buraya gelemez. dört şurada. Şunlardan birinde yazdım. Devam edelim. Ortak olanlara bakarak gidersek daha kolay yapabiliriz. Bu bölgenin sekizi var, sekizi var, sekizi var, sekiz, sekiz, sekiz var. Hmm. Ortak olanlar iki var, iki var, iki yok. iki bu bölgede buraya gelemez, buraya gelemez. Bunların ikisinden birine gelebilir ama şu an yapamıyoruz. sekiz var, sekiz var, sekiz yok. sekiz buraya gelemez, buraya gelemez. sekiz buradan birinde olmak zorundadır. Sütun engelledi. Bu sütun engelledi buraya gelmesini. sekizi ben buraya yerleştirdim. Şurada bakalım sütundan gidelim. Neler eksik? iki eksik. iki buraya gelebilir. Buraya da gelebilir. Buraya da gelebilir. üç eksik. üç buraya gelemez. üç buraya gelebilir. üç buraya da gelebilir. Yazalım şöyle bir iki eksik, üç eksik ve altı eksik. altı burada var. altı burada var. Yani satır olarak var. O halde altı buraya geldi. iki ve üç kaldı. iki ve üç nasıl yerleşir? iki buraya yerleşir. üç buraya yerleşir. Tamam. Bu bölgeye baktığımızda hangi rakamlar eksik? bir, iki, üç, dört, beş. beş buraya gelemez. Ben beşi buraya yerleştirdim. altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz var. dokuz var. Bu bölgenin dokuzu. Ya buraya ya buraya gelecek. Ama şu an yerleştiremiyorum. Tamam. Bu bölgeye baktığımızda bir buraya gelemez kesinlikle. bir buraya da gelemez. O halde bir buraya gelmek zorunda. Bu bölge, bu satır sütuna baktığımızda hangi rakamlar eksik? bir var. iki eksik. iki buraya gelemez. Buraya veya buraya geldi. Gel, gelebilir. üç, dört, beş, altı. Bu bölgenin altısı var. Bu bölgenin altısı buraya gelecek.
yedi, yedi, evet sekiz ve dokuz, tamam. Daha sonra kalabalık olan yere ikinci satıra bakalım. Ne eksik? iki eksik, iki buraya gelemez, iki buraya geldi ve üç eksik. üç de o halde buraya geldi. Bakalım bölge olarak bakalım. Burada şu bölgede iki eksik, iki buraya gelemez. iki buraya da gelemez. iki buraya geldi o halde. bir eksik, biri yerleştiremiyoruz. üç, dört, beş. beşi yerleştirebilir miyiz? beş buraya gelemez. Buraya da gelemez. Buraya geldi. altısı var, yedisi var, sekizi var. dokuz buraya gelemez. dokuz buraya geldi. O halde buraya da bir kaldı. Buraya ne kaldı peki? bir ve üç kaldı. bir buraya gelemiyor. bir buraya, yani ikisi şöyle olsun. Şu şekilde yapalım. bir, üç, dört. Ama şu an bilmiyorum neyin nereye geldiğini. Devam edelim. bir, üç, dört buraya geldiyse bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi kaldı. yedi buraya gelemez. Buraya altı kaldı. Buraya yedi kaldı. yedisi, yedisi, yedisi var. altı bu bölgenin altısı buraya gelemez. Buraya gelemez. altı direkt buraya geldi. Buraya altı geldiyse buranın altısı burada değil. Burada oldu. Burada hangi rakamlar kalmıştı? iki ve üç, dört, beş, altı, yedi. iki ve yedi. iki ve yedi nasıl yerleşir şu an bilemiyoruz. Devam edelim. Bölgeden gittiğimizde sekiz, sekiz, sekiz var. bir, bir, bir. Bu bölgenin biri burada olamaz. Satırdan kapandı, burada olamaz. O halde bir buraya geldi. iki, üçü ne baktım burada olamıyor. Bunlardan birinde olmak zorunda. dördü ne bakalım. dört burada olamaz. Burada olamaz. Olabilir. Şu satırdan gidelim. biri var, ikisi var. üçü eksik. üçü burada olamaz. Burada olmak zorunda. Ve dördü eksik. dördü de burada olmak zorunda. O halde dört ya burada ya burada kesinlikle. Biri burada olamaz. Biri burada olamaz bu bölgenin. Biri burada. İkisi var. Üçü burada olamaz. Burada da olamaz. Üçü burada. Dördü var. Beşi var. Altı var. Yedi ve dokuzu yok. Yedi, dokuz burada olamaz. Yedi burada olmak zorunda. dokuz da burada olmak zorundadır. Bu bölgede, bu sütunda, bu bölgemiz bitti artık. Bu sütunda hangi rakamlar eksik kaldı? bir var, iki var, üç var, dört. dört ve beş.
Evet, dört ve beş. O halde buraya dört, buraya beşi yerleştirdim. Peki bu bölgede hangi rakamlar eksik kaldı? E, altı ve yedi. altı buraya, yedi buraya yerleşti. Devam edelim. Şu satıra baktığımızda direkt o satırın kaç olduğunu görelim. dokuz. Evet. dokuz olduğunu görüyoruz. Peki bu bölgede bir buraya gelemez. O halde bir buraya geldi. iki eksik. ikiye buraya ya buraya gelecek. Şu an bilemiyorum. üç var. dört eksik. dört buraya gelemez. O halde dört buraya. iki buraya geldi. Satırdan gittiğimizde üç, dört, beş. beş olmadığını gördük. beş buraya geldi. Bu bölgeye baktığımızda bir, iki. iki yok. iki buraya da gelebilir. Şu an buraya da gelebilir. Dursun. Başka hangi rakam yok? üç var, dört var, beş var, altı var, yedi. iki ve yedi yokmuş. iki ve yediyi buraya yerleştiremiyoruz şu an. Tamam, devam edelim. Bu bölgeden gidelim. Şuraya yerleştirelim. bir, üç, dört demiştik ya buraya. Buranın biri buraya gelemez, buraya gelemez. bir geldi. E, dördü buraya gelemez. O halde buraya dört geldi. Buraya üç geldi. Bu satırda, sütunda pardon, ne kaldı? bir, iki, üç, dört. Ne eksik kaldı? beş. beşi yerleştirdik. Burada hangi rakamlar kaldı? iki. Satır, sütundan gidelim yine. Burada hangi rakam eksik kaldı? bir, iki, üç. üç kaldı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı buraya, yedi buraya. Evet, yedi buraya. bir, iki, üç, dört, iki ve dört kaldı. dört buraya gelemez. iki buraya, dört buraya kaldı. O halde bu satırın hangi rakamı eksik kaldı? Eksi var üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz eksik kaldı. Burada hangi rakamlar eksik kaldı? iki ve üç eksik. iki ve üç buraya, iki buraya, üç buraya gelecek şekilde yerleştirdik. O halde buraya da bakalım bir, iki buraya geldi. üç, dört, beş, altı, yedi de buraya geldi. Bu şekilde bu soruyu çözmüş olduk.